Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir bir e, mod oynayacağız sizlerle birlikte. Uzay Macerası diye bir mod arkadaşlar. Bunu çok sevdim ben arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz biliyorsunuz işini, iş, işinizi söyleyeyim ama siz biliyorsunuz, atarsınız. Like ve abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını da açın arkadaşlar lütfen. Neyse abi biz bir Minecraft'a girelim. Tamam, oyuna devam et. Evet arkadaşlar, ben çok sevdim bu oyunu. Şimdi abi bu çok şey var. Hepsini nasıl alayım ya? Neyse abi ben şu biraz alayım, birazını da bırakayım abi. Şunları alalım. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi şöyle koyacağım arkadaşlar. Siz çok istediğiniz Minecraft videosu ben de çektim abi. Uzay macerası. Abi. Hepsine basayım butonları. Şalter. Abi bunu koy buraya. Abi ayarlara gir. Şimdi yaratıcıda devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar o neyse abi şu şalterlere basacağım, hepsine basabildiğim kadar. Sesini açayım. Bu ne abi? Oh. Allah. Oha. Abi nereye düştük? Uç. Abi çok güzel bir mod. Ben çok beğendim de şunu kapat abi ya. Ne yazıyor? Burada bilmem ne bilmem ne. Dur abi, burada ne var? Neyse biz gidelim şu. Arkadaşlar uzayımız böyle. Biz bu macerayla biraz... Abi ne oldu? Abi ne oldu? Bismillah. Uçarak şimdi arkadaşlar.
Ben bir şuraya şöyle gireceğim. Abi nasıl? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Vallahi ben çok beğendim ve müthiş görünüyor. Arkadaşlar videoyu uzatmam gerek. on dakika olması için biraz. Ah abi bu ne? Abi niye uçuyorsun zırt pırt? Abi çok güzel. Şimdi kır abi. Uzay böyle. Nasıl arkadaşlar? Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi gir bakalım abi. Biz burayı biliyorduk. Çıkalım. Tamam gir. Hoppala neymiş? Bu ne abi? Butona bak. Buraya koyalım neyse. Şimdi ben bir tane havai fişek almak istiyorum. Bir tane. Vay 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 vay. Uçur uçur abi, uçur uçur uçur. Hepsini uçur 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 uçur. Bunları Hunger Games'te falan uçuruyorlar. Abi bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne ya? Havai fişekleri koy bakayım buraya. Tamam. Aa, kapı açıldı. Neyse. Abi bir tanesini şöyle koymak istiyorum. Elim de görünsün. Ha, burayı gezmedik. Aynen, bir de burayı. Abi şalter kırılıyor zırt pırt. Tamam. Arkadaşlar bu modların daha fazlasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Tam burayı da görmüşüz. Neyse, space tamam. Buradan açabiliyormuşuz.
Zıp iç abi bir girelim. Hoppala. Hoppala. Yak bakayım bunları. Güneş paneline alaka. Hepsini yak. Oo. Abi bir biz buradan çıkalım. Çok gitmişiz. Burayı da gördük diye şey yaparız işte. Oha abi taklaya geldim neyse. Neyse. Şalterleri. Abi şu şalterlerin hepsine basacağım. Bura açılıyor mu? Ben game mode'da olduğum için kırabiliyorum. Abi biz buraya hiç gelmedik. Gir abi Allah. Girsene ne oluyor? Yok aşağı saçlı. Havai fişekleri biz yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi. Arkadaşlar benim elimde bu modlardan bayağı fazla var. Yani çekebilirim siz isterseniz. Bütün şeylerde bastık. Burası geliş yerimiz. Şimdi biz nereleri gezmedik? Buraya girdik mi? Bence girmedik. Aa, oraya hiç gitmedik. Buraya hiç gitmedik. Baksanıza arkadaşlar şunun güzelliğine. Nereden giriyoruz kardeşim? Aa tamam. Şimdi abi biz buraya gelmiştik. Bence de gelmiştik. Şu üste çıkalım. Vay çok güzel.
Ben bu modu çok sevdim. Vallahi. Siz de sevdiniz mi yorumlara belirtin. Abi burası parkur herhalde. Aynen şuralardan geçiyorsun da. Abi ben parkur nubuyum. Söyleyeyim size abi. Hiç laf dolandırmaya gerek yok. Ben bir parkur nubuyum. Onu baştan abi size belirtmek istedim. Şimdi bunun girişi nerede moruk? Burada bir yerde olması gerek. Oo, bayağı güzel görünüyor. Bir de buraya bakalım. Bak arkadaşlar. Şöyle. Şu havai fişekleri roket dedik. Abi düşme. Düşme düşme düşme. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım bakalım. Şuradaki havai fişekleri biz koyduk. Nasıl şu İngilizcemde iyi değildir. Bakalım. <clears throat> Bakalım başka neler var. Kaplumbağa kaskı giydik. Ölümsüzlük totemini alalım. Arkadaşlar şu ne gübreleyici ve bileği taşı ne? Bunu yorumlarda ben şey beğenin. Ya abi aklım karıştı. Ee, belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Maya fermentı örümcek gözümüz bilmem ne bilmem. Tamam, canavar yaratıcısında geç. Kapılar falan var burada. <clears throat> Vay, iyi şey var. Bu havai fişeklerden almıştık. Bu ne? İskele. İskelet yapsın kardeşim şunu. Neyse ölümsüzlük totemiyle birlikte gidelim. Arkadaşlar bu arada bu deneme sürümü falan değil. Ne? Gerçek Minecraft paralı olandan. Yani yorumlarda belirtebilirim istiyorsanız. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.